Dünya Masalları. Kaz Çobanı. Çok eski zamanlarda köylülerin Kazcı Nine dedikleri yaşlı bir kadın vardı. Herkes onu sever, sayardı. İhtiyar kadın dağlara yakın bir bölgede oturuyordu. Evi ufacıktı. Kendi halinde yaşıyordu. Tek tutkusu, tek çabası kaz yetiştirmekti. Bahçesinde birçok kaz vardı. Her sabah evinden çıkıp ormana gidiyordu. Orada kazlarına taze otlar, yabani meyveler topluyordu. Sonra da bunları eve getirip sevgili kazlarına yediriyor, bundan büyük bir sevinç ve mutluluk duyuyordu. Yine böyle bir sabah erkenden ormana gitti. Yere diz çöktü. Toprağı kazarak topladığı otları yanındaki torbalara doldurmaya başladı. Hemen yanı başında da elma ve armutla dolu iki sepet duruyordu. Bu sırada oradan geçmekte olan genç bir adam Kazcı Nine'yi gördü. Kadının yanına gelip hal hatır sordu. Sonra, "Teyzeciğim, bunca yük sana ağır gelmiyor mu?" diye sordu. "Bunları tek başına nasıl taşıyacaksın?" "Ne yapayım yavrum?" diye yanıtladı kadın. "Benim kimim kimsem yok. Hepsini düşe kalka kendim götüreceğim. Size nasıl yardım edebilirim?" diyerek kibarca sordu adam. "İyi kalpli delikanlı," dedi kadın ona. "Şunları taşımakta yardımcı olursan çok memnun olurum." Bunu duyan genç biraz duraksadı. Sonra nineye, "Ben şimdiye dek sırtımda hiç yük taşımadım ama," dedi. "Sizin hatırınız için bunları taşıyabilirim." Kadın genç adama dualar etti. Sonra torbayı adamın sırtına vurdu. Bir eline bir sepeti, öbür eline de öbür sepeti verdi. Böylelikle yola koyuldular. Konuşa konuşa yol aldılar. Ama az sonra adamın yürüyüşü ağırlaştı. Adımlarını zorlukla atar oldu. Bunu gören kadın gülümsedi. Genç adama, Sen bu gençliğinle bu denli çabuk yorulursan, benim her Allah'ın günü neler çektiğimi bir düşün dedi. Adam bu sözleri duyunca gayrete geldi. Daha hızlı yürümeye başladı. Ama taşlık, dikenlik yerlerden geçerken yine de zorlanıyordu. Kadın ona eve yaklaştıklarını, biraz daha sabretmesini söyledi. İşte böyle dinlene dura kadının evine vardılar. Bahçede dolaşmakta olan kazlar ihtiyar kadını görünce çığlık çığlığa bağırışmaya, oraya buraya koşmaya başladılar. Kazların gürültüsü her yana yayıldı. İhtiyar kadına yardım eden bir kız elinde değneğiyle ona yaklaştı. İhtiyara, "Nineciğim, nerede kaldın? Seni merak ettim" dedi. "Bugün hiç yorulmadım" dedi kadın. "Bu iyi kalpli delikanlı bana yardım etti. Hadi ona yardım et de şu torbayı, sepetleri indir. Adamcağız biraz soluk alsın." Kız genç adamın sırtındaki torbayı, elindeki sepetleri aldı. Adamı da oradaki bir kanepeye oturttu. Nine kızla birlikte içeri girerken genç adama, "Sen biraz dinlen yavrum" dedi. "Otur, rahat et." Sonra yardımcısıyla birlikte içeriye girdi. Genç adam da oturduğu kanepede bacaklarını uzatıp çevreye bakmaya başladı. Evin hemen yakınından bir dere geçiyordu. Çevresi çiçeklerle, otlarla kaplıydı. Hava da çok güzeldi. Genç adam bunlara bakarken rahatladı. Üstüne çöken yorgunluk sonucu gözlerini kapadı. Az sonra ihtiyar kadın dışarı çıktı. Omzuna dokunarak onu uyandırdı. "Senin paraya, mala gereksinmen yok herhalde" dedi. "Ama zahmetin ve iyi kalpliliğin için şu armağanımı kabul et lütfen." Böyle söyleyerek adama üzeri zümrütlerle işlenmiş küçük bir kutu uzattı. Delikanlı teşekkür ederek kutuyu aldı. Doğrusu ya, böyle bir armağan beklemiyordu. Bu işi sırf iyilik için yapmıştı. Bunları kadına söyleyince nine onu yanıtladı. "Bu kutu seni mutlu edecektir" dedi. "Onu çok iyi sakla, yanından ayırma sakın."
Delikanlı tekrar teşekkür etti. Kazları güden kızın yüzüne bakmadan, tek sözcük konuşmadan evden ayrıldı. Birkaç saat yürüdükten sonra kente geldi. Adam birçok sokaklardan, caddelerden geçerek kralın sarayına ulaştı. Görevlilere başvurarak kralla kraliçeyi görmek istediğini bildirdi. Genç adamı alıp taht salonuna götürdüler. Orada kralla kraliçe birlikte oturuyorlardı. Genç adam kapıdan girer girmez yerlere dek eğilerek onları selamladı. Sonra elindeki kutuyu saygılı bir hareketle kraliçeye uzattı. Kraliçe kutuyu aldı, adama teşekkür etti. Sonra kapağını açtı ama aniden fenalaştı. Baygın bir durumda yere düştü. Orada bulunanlar hemen kraliçenin başına üşüştüler. Kolonyalar serperek, su içirerek onu ayılttılar. Sonra da özel dairesine taşıdılar. Kraliçe kendine gelir gelmez genç adamı yanına çağırttı. Odasında onunla baş başa kalınca gözyaşları içinde konuşmaya başladı. Benim 3 kızım vardı. Üçü de birbirinden güzeldi, dedi. Ama en küçükleri hepsinden güzeldi. Yavrucuğum ağladığı zaman gözlerinden inciler dökülürdü. Gülünce yanaklarında güller açardı. Dünyada bir taneydi benim kızım. Kraliçe sustu. Mendiliyle gözyaşlarını sildi. Sonra aynı üzüntüyle anlatmasını sürdürdü. Kızım 15 yaşına bastığında babaları 3 kardeşi çağırdı. Öldükten sonra aralarında miras yüzünden tatsızlık çıkmaması için mallarını sağlığında paylaştıracağını söyledi. Bunun için de kızlarına bana duyduğunuz sevgiyi neyle tanımlarsınız diye bir soru yöneltti. Büyük kızım babasını pek tatlı bir şeker gibi sevdiğini söyledi. Ortanca kız babasını en çok beğendiği giysi gibi sevdiğini söyledi. En küçük kız ise hiç ses çıkarmadı. Bunun üzerine kral ona sen niye sustun diye sordu. Beni nasıl sevdiğini anlatmak bu denli güç mü?
Küçük kız babasına, "Ben size olan sevgimi hiçbir şeye benzetemem efendim," diye yanıt verince kral direndi. İllaki bir yanıt vermesini, bir benzetme yapmasını söyledi. Babasının ısrarına dayanamayan kız sonunda şu yanıtı verdi. En güzel yemek bile tuzsuzsa insana saman gibi gelir dedi. İşte ben babamı tuzu sevdiğim gibi severim. Kral bu yanıtı duyunca çok kızdı. Kıza en ağır sözlerle hakaret etti. Sonra madem ki beni tuz kadar seviyorsun, öyleyse senin sırtına bir tuz torbası vurdurup ormana attırayım da gör bakalım baba sevgisi neymiş diye kükredi. Gerçekten söylediklerini yaptı. Güzel kızımın sırtına bir torba tuz vererek onu ormana gönderdi. Kraliçe birden sustu. Katıla katıla ağlamaya başladı. Delikanlı ise çok şaşırmıştı. Kraliçenin bu acıklı öyküsüne o da üzülmüştü. Kadını avutucu birkaç sözcük mırıldandı. Ama bunlar kadının üzüntüsünü avutacak güçte sözler değildi. Kraliçe kendini toparladı, derdini anlatmayı sürdürdü. Ben kralı çok yalvardım, rica ettim. Kızımı bağışlaması için dizlerine kapandım. Ama kral kararından dönmedi. Ancak bir hafta sonra yumuşadı. Kızımı aratmak için ormana adamlar gönderdi. Her yanı didik didik edip aradılar. Yöredeki köylülerden sordular. Ama kızımı bir türlü bulamadılar. Sanki yer yarılmış, kızım içine girmişti. Ben kızımın ormandaki yırtıcı hayvanlar tarafından parçalandığını kabul ettim. Kral da bana uydu. Derin bir yasa büründük. Böylelikle yıllar geçti. Ben küçük kızımı bir saniye bile düşünmeden edemedim. Yaşam benim için her anıyla, her saniyesiyle kızımın yasını tuttuğum korkunç bir karabasan oldu. Kraliçe delikanlının elini tuttu. Gözlerinde bir umut ışığı parlıyordu. Sesi heyecanlıydı. Çok kararlı bir sesle konuştu.
İşte bugün bana verdiğiniz kutuyu açınca içinde birkaç inci tanesi gördüm. Bunlar benim güzel kızımın gözyaşlarıydı. O zaman kızımın yaşamakta olduğunu hemen anladım. Şimdi sizden rica ediyorum. Bu kutuyu kimden aldınızsa onu bulmama yardım edin. Böylelikle beni kızıma götürecek yolda bir adım daha atayım. Genç adam bu ana yüreğinin korkunç acısını ta içinden duydu. Çok duygulanmıştı. Üzüntüden gözleri yaşarmıştı. Kraliçeye kendine kutuyu veren kadınla nasıl tanıştığını, evine gelişini ve kutuyu verişini tüm ayrıntılarıyla anlattı. Ancak ihtiyar kadının yanında prensese benzer kimseyi görmediğini, orada kazları güden çok sessiz, sıradan bir köylü kızından başka kimse olmadığını söyledi. Ayrıca ihtiyar kadın olsun, kazları güden kız olsun, ona prensesten hiç söz etmemişlerdi. Konuşmalardan sonra kralı da yanlarına alıp ihtiyar kadının evine gitmeye karar verdiler. Ne zamandır kayıplara karışmış olan prensesi orada arayarak soruşturma yapacaklardı. İhtiyar kadın odasında oturmuş iplik büküyordu. Ortalık kararmaya başladı. Oda ocakta yanan odunların alevleriyle aydınlanıyordu. Her yanda hüzünlü bir hava vardı. O sırada kazlar büyük bir gürültüyle kümeslerine girdiler. İşini bitiren kız da odaya girdi. Ninenin yanına oturup çıkrığın başına geçti. İplik bükmeye başladı. Hiç konuşmadan iplik bükerlerken pencerede bir tıkırtı duyuldu. Dönüp oraya baktılar. Bir baykuşun ateş gibi yanan gözlerini gördüler. Hayvan üç kez hu, hu, hu diye öttükten sonra oradan uzaklaştı. İhtiyar kadın önemli bir olay varmış gibi birden heyecanlandı. "Hadi kızım, hemen Pınar'a git" dedi. "Pınar'a git ve orada iyice temizlen." Kız hiç itiraz etmeden kalktı. Dışarı çıkıp ileride bir koyak içinde bulunan Pınar'a gitti. Pınar'ın az ötesinde 3 meşe ağacı vardı. O sırada ay yusyuvarlak, ışıl ışıl görünüşüyle dağın tepesinde yükselmiş, ortalığı gündüz gibi aydınlığa boğmuştu.
Kaz çobanı yüzünü örten bir deriyi kaldırdı. Avuçlarıyla pınardan su alıp yüzünü iyice yıkadı. Sonra deriyi pınarın sularına daldırdı. Kuruması için otların üzerine serdi. O anda büyük bir değişme oldu. Sıradan bir köylü kızı gibi görünen hantal bedeni birden değişti. İnceldi. Çevik, güzel, uyumlu bir beden ortaya çıktı. Bunun yanı sıra yüzü de değişti. Güzeller güzeli bir kız ortaya çıktı. Ensesinden topuklarına dek uzanan sırma sarısı saçları göğsünü, omuzlarını örtüyordu. Gözleri iki yıldız gibi parlıyor, yanakları bir gülün pembeliğini anımsatıyordu. Kızcağız bir süre oyalandı. Yakındaki meşe dallarında bir çatırtı duymasaydı daha da oturacaktı. Hemen yerinden kalkıp koşmaya başladı. Bu durumuyla avcıdan kaçan bir ceylana benziyordu. Kız koşa koşa eve geldi. Kapıda duran nineye ağaçta bir çatırtı duyduğunu, çok korkup kaçtığını nefes nefese anlattı. İhtiyar kadın onu üstünkörü dinledi. Sonra gülerek, "Biliyorum kızım, biliyorum" dedi. "Her şeyden haberim var." Sonra birlikte odaya girdiler. İhtiyar kadın eline bir süpürge alarak ortalığı süpürmeye, toz alıp öteberiye bir çeki düzen vererek çalışmaya başladı. Onun bu durumunu gören kaz çobanı hemen karşı çıktı. Kadına, "Ama nineciğim" dedi. "Bu saatte nedir bu telaşınız? Sabah ola hayrola. Sabahleyin erkenden kalkar hem kazlara bakarım hem de tüm evi temizler paklarım. Gecenin bu saatinde temizlik olur mu hiç?" Yaşlı kadın durdu. Ona dikkatle baktı. Sonra bir açıklamada bulundu. "Sen buraya geleli tam 3 yıl oldu. Böylece konukluğun sona erdi kızım" dedi. "Neler duyuyorum?" diye üzüntüsünü belli etti öbürü. "Ne demek istiyorsun? Beni buradan atmak mı istiyorsun yoksa? Ne oldu? Lütfen anlat bana. Şu ana dek benden hoşnuttun. Yoksa bilmeden bir kabahat mi işledin? Ne olur söyle bana" diyerek kadının ellerine sarıldı.
Aslında ihtiyar kadın onun ayrılmasını hiç istemiyordu. Kendisine yardım ediyordu. Her şeyiyle kusursuzdu. Ama olanlar kendi isteği dışında oluyordu. Bu nedenle kıza karşı yine sert davrandı. Ona, "Hadi bırak ağlamayı" dedi. "Odana git, yüzündeki deriyi çıkar, sırtına da o ipekli giysini giy. Seni çağırıncaya dek odandan dışarıya çıkma sakın." Güzel kız onun dediklerine yanıt vermedi. İçini çeke çeke ağlamasını sürdürerek odasına gitti. Kral, kraliçe ve genç adam Kazcı ninenin evini aramak için orada epeyce dolaşmışlardı. Genç adam onları güvenli bir mağarada bırakarak kendisi bir yol aramak için yanlarından ayrılmıştı. Ama ortalık kararınca daha iyi görebilmek için bir meşe ağacına çıkmak zorunda kalmıştı. Bu meşe ağacı pınarın yanındaki 3 meşeden biriydi. İşte oradan çevreye bakınırken pınara birinin geldiğini, orada yıkandıktan sonra büyük bir değişime uğradığını görüp çok şaşırmıştı. Çıkardığı gürültü sonucu kız oradan kaçınca hemen ardından koşmuş ama izini bulamamıştı. Bu tuhaf olaydan çok etkilenen delikanlı, sabah ortalık aydınlanırken kralla kraliçeyi bıraktığı yere döndü. Üçü birlikte ihtiyar kadının evine doğru yürümeye başladılar. Bir süre sonra eve vardılar. Bahçeyi geçip pencereden içeriye baktılar. Nine odasında tek başına iplik büküyordu. Bunu gören kraliçe camı tıklattı. Kadın onları görünce, "Tamam, ben de sizi bekliyordum" diyerek ayağa kalktı. Dışarıya çıkıp kapıyı açtı. Krala, "Pırlanta gibi bir yüreği olan kızınızı haksız yere sarayınızdan atmamış olsaydınız bunca zahmete katlanmayacaktınız" dedi. Üstelik sevecen bir anne olan kraliçeye de bunca ızdırap çektirmemiş olurdunuz. Sonra kralla kraliçeye kızlarının 3 yıldır yanında olduğunu, kaz çobanlığı yaptığını, yaşamı boyunca böylesine iyi bir kız görmediğini anlattı. Kral ve kraliçe aynı anda, "Nerede kızımız? Nerede?" diye sordular. İhtiyar kadın içeriye seslendi. "Buraya gel kızım."
İçeriki odadan ay doğarmış gibi bir parıltı yayıldı. Güzel kız ipek giysileriyle dizlerine dek uzanan altın sarısı saçları, bir gül kadar pembe yanaklarıyla ortaya çıktı. Karşısında annesiyle babasını görünce bir sevinç çığlığı attı. Onların kollarına atıldı. "Anneciğim, babacığım" diye haykırdı. Kralla kraliçe de sevinçten, heyecandan ağlamaya başladılar. Kuşkusuz ihtiyar nine de, genç adam da bu yürek paralayan görüntü karşısında duygusuz kalmadılar. Onlar da gözyaşı döktüler. Bir süre böyle özlem giderdikten sonra kral kızına, "Beni affet kızım" dedi. "Beni bağışla. Bir hatadır yaptım. Bundan böyle malımın, krallığımın yarısı senindir." Bunu duyan ihtiyar kadın kralın sözünü kesti. "Onun hiçbir şeye gereksinimi yoktur kral hazretleri" dedi. "Ben onun 3 yıl boyunca sizler için döktüğü gözyaşlarını topladım. Bunlar denizlerin dibinden çıkartılan en zor bulunur incilerden daha değerlidir. Kızımıza bana yaptığı hizmetleri için bu basit evi armağan ediyorum. Böylelikle onun hiçbir şeye ihtiyacı kalmıyor." Kadın bunları söyler söylemez ortadan kayboldu. Aynı anda evin duvarları çatırdadı. Bir titreme oldu. İnanılmaz bir çabukluk içinde basit, köhne ev görkemli bir şatoya dönüşüverdi. Bahçedeki kazlar da hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden sağlıklı erkek ve kadın uşaklar hizmetçiler durumuna geldiler. Kralla kraliçenin önünde saygıyla eğildiler. Güzel kızla iyiliksever gencin düğünleri bu görkemli şatoda yapıldı. İki genç burada uzun ve mutlu bir yaşam sürdüler. İhtiyar ninenin bir sihirbaz değil, iyi kalpli bir iyilik perisi olduğunu hiçbir zaman öğrenemediler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Masalı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.